Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Age of History 2'de Suudi Arabistan serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsanız önceki bölümde Mısır'dan gerekli olan son toprağı alıp görmüş olduğunuz Kuzey Afrika'ya doğru ilerleyişlerimizi sürdürmüştük. Bu bölümde ise Cezayir topraklarını, bu arada buraya Demokratik Kongo gelmiş, onları ve Fas'ı alıp artık Afrika'daki tüm almamız gereken yerleri almış olacağız. Öncelikle bakıyoruz, Kongo'nun ekonomisi kaç? 200 bin. Cezayir'in 10.000 kalmış. Biz şöyle birazcık ordu basım işlemi yapıp yaklaşık 100.000 ordu toplayıp artık sefere gidebiliriz. Tamam, bu neymiş? Senegal'e karşı savaşı çağırıyor beni. Gitmeyeceğim çünkü gerek yok. Nereden basabiliriz orduyu şimdi? Şöyle bakalım, buralardan iyi ordu basılıyor ama oralardan sonra basarım. Anadolu'dan basalım. Tamam. Şuralardan basabilirim. Diyarbakır'dan. Adıyaman'dan. Aynen buralardan basarım. Gaziantep, Kozan, Adana, Kahramanmaraş, Malatya, Elazığ, Bingöl yeterli. Kaç olmuş ordumuz bakacağım şimdi. Hepsini şurada toplayalım Adıyaman'da. Evet, Adana'daki ordu da gelsin. Güzel. Bakalım kaç olmuş. Anadolu'nun sadece Güney Anadolu bölgesinden bastığımız ordular bile şu anda 42 binlik, 43 binlik bir ordu yaptı. Onları başkentimiz olan Kudüs'e yolluyorum. Güzel. Hemen gelsinler ve artık savaşa başlayalım. Evet. Bu arada mallar yatırıma devam ediyorum ben. Şu an paramız ondan eksi de. Güzel. Bu arada kim savaşı ilan etti bize? Bir gider misin lütfen? Teşekkürler. Şu 100.000 olsun. Hemen şu şekilde 2000'lik falan bir ordu basayım ben. Şöyle ha. Bakıyoruz. Aynen öyle, tamamdır. 100.000. Hemen bunu bölüştürelim. Kaç tane sınırımız var şimdi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Buralardan pek bir şey yapacaklarını sanmıyorum ama ben yine de 10.000 10.000 yolluyorum her sınıra. 11.000 yaklaşık olarak yolluyorum. Evet. Tamam, buraları birazcık daha fazla şöyle. Güzel. Tamamdır. Bunu da ikiye bölüp yolluyor ve artık savaşa başlıyoruz. Hemen gelsin ordular. Tamamdır. Çok güzel.
Bakıyoruz geldi mi hepsi? Geldi gibi. Bu arada Demokratik Kongo Cezayir'in neredeyse tamamını almış durumda. Şöyle bakalım bir. O yine de saldırdı sanırım Kongo'ya. Aynen. <clears throat> O zaman hiç beklemeden hemen savaşımızı ilan edelim Kongo'ya. Aynı zamanda Cezayir'e de savaş ilan edelim. Güzel. Saldırılara başlıyoruz. Hatta hepsi buraya gelsin. Bu arada Cezayir'in sadece kendi topraklarını alacağım. <clears throat> Tamam. Şimdi buradan ilerlememize devam. İlk turda bakalım saldırı başarılı olacak mı? İlk turda başarılı olursa diğerleri de büyük ihtimalle olur diye düşünüyorum. Güzel. Zaten şu anda Kongo'nun toprakları Cezayir'in diğer güneydeki topraklarının oralarda. Onun için bu taraflara pek müdahale edebileceğini ben açıkçası düşünmüyorum. Güzel. Bunu da ikiye bölüp yollayabiliriz. Aynen öyle. Bakalım. Gayet başarılı. Evet. Hala bir dirençle karşılaşmış durumda değiliz. Bu bizim için gayet iyi. Şimdi öncelikle buradaki 11.800'lük orduyu hemen yolluyorum bu tarafa. Bu desteğe gelsin bu tarafa. Orada daha fazla orduya gerek yok. Bunu böyle bölelim. Bu ise buradan ilerlemeye devam edebilir. Tamamdır. Şimdi bakıyoruz. Çok güzel. Evet, bir sıkıntı yaşamadık. Kongo da yoruldu zaten Cezayir'le savaşırken. Yani bu taraflarda ordusu da pek kalmamış. Yani bayağı faydalandık şu anda onların savaşından. Hem de fazlasıyla faydalandık. Evet. Cezayir'in sadece kendi topraklarını alacağım. Alttaki topraklarını istemiyorum. Güzel. Burada da sadece burası kalmış. Tamamdır. Ve de şu bölge. Bakalım başka gereken bir yer var mıydı burada? Yok, sadece burası. Hatta şöyle yapayım ben. Öyle değil. Bu kimdi? Yine Gine'ye de savaş ilan edip şurayı da alalım. Çünkü orada lazım. Yani güzel bir toprak. Tamamdır, yeterli. Şimdi o zaman hemen bu ikisiyle de barışalım. Kongo ve Gine ile zaten onlardan bir toprak almayacağım. Evet. Cezayir'in ise ele geçirdiğim tüm topraklarını alıyorum. Ki o da veriyor. Güzel. Kalan ordularla artık Fas seferine çıkabiliriz. Kimse savaşı yaptı? Cebel Tarık. Sana daha sonra saldıracağım. Şimdi ne yapıyoruz? Bu orduların hepsini artık şu toprakta birleştiriyoruz. Güzel. Bunlar da burada birleşsin. Tamamdır. Geride başka ordu kalmış mı? Bakıyoruz. Kalmamış gibi gözüküyor. Tamamdır. Onlar birleşsinler bakalım.
Güzel. Şimdi bu ordular da gelsin buraya. Şu bölgeye. Aynen, bu da buraya. Ve bir yandan da asimilasyon başlatalım. Biz onları da unutmayalım. Sanırım her yerde başlattık mı? Hayır. Başlatmadığımız yerler var. Şu şekilde, evet. Kuzeyde başlatmadığımız topraklar var. Tamamdır. Kaldım peki. Bakıyoruz, kalmış. Neden bunlar kendisi başlamıyor? Pek bir fikrim yok. Tamam, ben bakıyorum hızlıca. Şurada var. Bir de bunlar var, tamamdır. Onlar da etrafta ordu olduğu için şu anda yapılamıyor. Peki. Ama ben kendim başlatırım, sorun değil. Evet, başka da yok. Atlayalım turumuzu. Yok sanırım, aynı. Şimdi kaç bin ekonomisi var Fas'ın? 60 bin. Bizde 90 binlik bir ordu var. Yeterli olur gayet. 1, 2, 3, 4, 5 tane sınırımız var. Hemen bunu rastgele bir biçimde yollayacağım. Şu şekilde. Aynen, yaklaşık 20 bin olacak zaten. Güzel. Hatta azıcık daha yollayayım şuraya. Şöyle. Evet. Hadi bakalım. Başarılı geçer umarım. Bu arada hala yatırımlar devam ediyor. Hem savaşıyoruz hem ülkeye yatırım yapıyoruz. Halk da mutlu. Vergi de almıyoruz halktan. Daha ne olsun ya. Daha benim gibi hükümdar nerede bulacak bu halk? Güzel. Bakıyoruz tüm saldırılarımız başarılı olacak mı? Evet. Gayet güzel. Bu arada sonraki final. Pardon, sonraki bölüm %90 ihtimalle final. Çünkü artık müttefikimiz olan Almanya ile savaşıp final yapacağız. Çünkü onlardan şuradaki İspanya topraklarını almamız gerekecek. Şöyle göstereyim hatta. Aynen. Bu toprakları almamız gerekecek Almanya'yla savaşıp. Evet, Fas Savaşı devam ediyor. Hemen güzel. Hala herhangi bir toprakta aksaklık yaşamadık. <clears throat> Gayet güzel. Başkentine inşallah gireceğiz şimdi. Rabat'a. Bu arada şu böyle gelsin. Güzel, buraya girebilir. Bu da buraya desteğe. Evet. Başkentte bir direnişle karşılaşmadık. Ve diğer topraklarında hepsini almayı başardık. Bitti. Çok güzel. Hatta bitmedi. Şurada toprağı var sanırım Fas'ın. Başka var mı? Bakıyoruz. Oralarda da toprağı varmış. Kaç ekonomi var? Orada 15 binlik bir ekonomi var. Onu da alalım biz. Hemen şöyle. Birazcık buraya gelsin. Diğerleri de artık bu bölgeye gelebilir. Atlayalım bakalım turları.
Güzel. Kaç oldu yüzde? 100 oldu ve bitti. Hemen tüm topraklarını alıyorum ben. Çok iyi. Atlayalım turumuzu. Hatta diyorum ki elimdeymişken şöyle şu orduyu bir birleştirelim. Ve Malta'ya saldıralım. Neden? Malta'da şu anda çok sağlam bir ekonomi var. 37.500'lük. Onu da saldırıp orayı da alalım. Tamamdır. Bu arada yatırımları da artık sonlandırabiliriz. Çünkü elimizde para kalsın. Güzel, kaçmış nüfusu? 17.000. Fransa ile savaştaymış zaten. Biz almasak Fransa alacak. Onun için biz saldıralım. Güzel. Malta'yı da aldık. Hemen barışımızı yapalım. Ve bunu da artık başkente yollayabiliriz. Evet. O zaman bu videoda artık bu kadar diyelim. Videoya teşekkür ederim. Böyle videonun devamını gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni sevindirmiş olursunuz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.